Bak mermi bullet armor bullet. Bullet deyince anlıyor musun lan bullet? Bullet mermi bullet. Bunu ezberlemem lazım. Enerji içici energy drink. Mikrofonu ağzına çek. Put the microphone is out of Bullet song güzel zone. Bağırma, do not scream. Kaç yaşın, how old are you? Sağdan like, soldan left. Yavaş ol, be slow. Slow motion. Şimdi yabancılar düşür.
Abi selamünaleyküm, bir şey merak ediyorum. Evlenirken sen mi damatlık giyeceksin yoksa burnun mu? Cevap verirsen sevinirim, seviliyorsun.
<laughs> Aslında böyle bir şey olmaz, imkanı yok amına koyayım. Tabii ki de ben gideceğim. Ha?
Abi bu ilk bağışım, bir sorun var, bir karar aldığında burnuna soruyor mu?
Sen kimsin lan? Benim İngilizce öğretmenim beni gurur duyuyorum. Yok ya beni sevmez. Tipime göre not verdi amına. Meyimi seviyor. Mesela bir gün saçımı yapmazdım. O gün not günü olurdu bari bari. Saçımı yapardım verdi bana 100. <laughs> Benim okuldaki saç stilim şeydi. Emo. Emo da şey biraz yani şöyleydi, anladın mı? Onu yapmadığım zaman o zaman bana düşük verdi. Çok kötü öskürüyorum bu aralar ya. Ya klima bana dokunuyor ya da bilmiyorum, ben ciddiyim kardeşlerim. Belki ömrüm belki bir sene olabilir. Beni biri arayabilir mi? Numaram olan. Beni biri arasın. Acil arasın. Ben telefonumu bulamam lazım. Dur. Ana! Benim telefonum ne yaptınız ya? Telefon yok. Beni biri arayabilir mi? Beni biri araması lazım. Telefon yok AQ. Kodu giremem ki. Kodu girmem için şey lazım mı? Ah. Biri arıyor beni. Bir devam et. Aramaya devam et. Işık çıkıyor ama ışığı bulamadım. Işık buradan çıkıyor. Ha! Oğlum telefon aşağı düşmüş. Tamam siktir içim ya kaybol. Beni bir daha arama. İncelerim. Ya daha herkes niye arıyor? Tamam yeter ya. Ne kadar çok severim varmış. Hiçbiri hiçbir zaman aramaz. Yayındayken dediğim an hepsi araya verir. İşte hayat böyle, görüyor musunuz? Hayat böyle. La oğlum aramayın lan. Yeter tamam. Ha yeter aramayın. Şimdi burası tamam, kodumuz ne? Mesela ben bu kodu size söylesem benim sistemimi çalabilir misiniz? H3 Omen abi bir de aradı. Sapağa bak. Evli adam bir de. Kendine gel. Senin ince söylerim ha. Evli barklı adamsın. Hayırdır amına. Bize mi düş koyun Omen abi? Ha? <laughs>
İslam ana karıştırdığın ayıp ettin, ben seni paramla satin alırım ama sana son kez iyilik yapıp soruyorum, kaç parasın sen, ha ha ha, benim bokum bile senden daha pahalı.
Ha bokun seni daha paralı ha. Nasıl yani anlamadım. Bokun seni değerli mi yani? Yani senin değerin yok ama bokunun değeri var. O zaman seni şey yapabiliriz. Bu gübre işinde çalışan adamlar var. İyi para kazanabilirsin oradan gerçekten. Ormanda ne yaptık? Ormanda 4 kişiydik. Herkes birbirini sikiyordu. O onu sikiyordu, ben onu öyle. Randomluydu yani. <laughs> Bazen değişiklik gösteriyordu ama nargilemiz tam takır çalışıyordu. Ha?
Sen beni kalbimden vurmuşsun zaten İslamcı minik hemsin benim öpüm bir kere.
Beni mi? Gerçekten. Aa, gerçekten öyle mi öyle bu? Ben askerliğimi bitirdim oğlum. Ben bordo bereli Irak sınır kapısını yaptım ben. Ben bazukacıydım orada. Oradaki sınır kapısındaki karşıki dağları bombalardık.
Enes Batur büyüktür işareti dolar küçüktür işareti dolar profit case.
Ne diyorsun oğlum? Nasıl bağışlar bunlar? Kanser misin? Zaten yükselmişim yükseleceğe kadar.
Abi köpek balığı ile arandaki tek farka onun yüzgeci sırtında seninki yüzünde ha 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 ha.
Tamam peki ben de sana bir şey söyleyeyim. Sen benim yarramdaki farkı ne biliyor musun? Aynısınız. Farkı o.
Var ahırda bırtusun, otusun sana kosun, gotun tutmuş yosun, bayramın kutlu olsun reis.
Ha, eyvallah eyvallah. Senin de bayramın kutlu olsun Diamond oğlu. Kuşun uğru kesildiği zaman ölür mü? Uğur ölür mü kuş? Ölür ya, büyük ihtimal ölüyor. Doğru. Ya ben kuşçuyum yani. Ben bir kuşçuydum. Benim 50-100 tane kuşum vardı. Hepsini çalarlardı. En iyisi ben Uğur'u kestim. Bandana serdim. Biraz da tampon mampon derken TNT drop falan döktüm ona. Kuş iyileşti, tamam mı? Bu kendin dedi. Ölme ihtimali yoktu yani. Kuş ölmedi. Kuşu bahçeye koydum. Kuş böyle yemiyor, gagalıyor falan derken ne olmuş olabilir? <laughs> Bir tane kedi geldi, kuş aldı gitti. Yani gelecek kurtulma olasılıkları sıfır. Çünkü kuş kediye kendini savunamadı. Diğer kuşlar kediye pençe atarken o atamadı. Direkt kaçmaya çalışıyor kümesin içine. Orospu çocuğu kedi aldı gitti. Böyle bir macera. Bir tane daha var. Bir tane çok sevdiğim bir kuş var. Tamam, ben mezatların ne olduğunu bilen var mı? Yok. Çünkü sen evden çıkmamışsın. Evdeki yeni cerinler gibisin. Mezatın ne olduğunu söyleme. Kuş satış noktası. Yani bildiğin gitti gidiyor .com gibi satış noktası. İhaleye girersin. İsmail abi mesela der oradan sana 30 lira veren var mı? Yok. Ahmet'e satıldı. Falan derken bir tane kuş aldım. 54 lira 85 kuruş. Normalde kuş 60 liraydı. Ben 54 lira 85 kuruş civarı bir para çıktı. Adam bana kuşu verdi. Onu götürdüm kümese. Koydum onu. Lak ne olmuş olabilir? Kedi aldı götürdü onu. İşte öyle bir orospu çocuğu bir kedim var.
Abi öncelikle senin amına koyayım, dün yayın var dediler, 3 saat bekledik. Orada 7 gün etler götüne girsin. Ama yine de seviyorum seni, iyi bayramlar.
<laughs> Eyvallah, ben de seni seviyorum. Böyle güzel hareketler, yağlı yağlı. Bir ara şey oldu dedim, ben aptalım ama salam. Kuşun değeri 100 lira, tamam mı? Ama kuş yabaniydi. Uçmasını çok istiyordum onun. Gittim anamı yumak ipleriyle ayağına bağladım. Sonra kapağına da yani ip uzun, tamam mı? 1 metre civar bir şey. 4, 5, 10, 20 metre. Onu da bağladım kümesi şeyine. Kuş havalandı. Havalandı. <laughs> İp sözüydü gitti. Osmaniye seni kanks.
Rammus'um bebeğim, öncelikle iyi yayınlar. Kalbimi ikiye böldüm, biri sana biri burnuna.
Eyvallah kankam, çok şah.
Seviyorum seni, neyse babam kızmasın ben kaçar. Öptüm bay siktim say.
Ha. Geri zekalı amına koyayım, sikiyor mu seviyor mu seviyor mu sikiyor mu? Seni kanks.
Abi kızın memesini ellerken sevgilim gördü, ne yapabilirim, yardım et abi. Yardım edin Cihat.
Ya kızın memesine dokunurken sevgilin nasıl görebiliyor ben anlamadım. Onu ayrı odada mı ölüyor, diğer tarafa farklı odada mı ölüyor oğlum? Biraz zeki ol, mantıken o zaman pedagog görmesi.
İslam abi çok sevdiğim bir posta güvercinim vardı. 5. postadan sonra öldü abi, niye öldü ki? Ay.
Ne bileyim <laughs> amına koyayım. Yani 5 posta hakkı varmış. O da 5 posta bir güvercine kullanmış. Müsaade. Görmüş. Nasıl tosunum ama abi, vurduğunu Allah'ına yollarım direkt ha. Direkt zınk.
Kirpi ya. Küçükken de kirpi.
Kocaman tosunum oğlum, baksana. Orada bile yani taşak var, anladın mı? Yarım kilo taşak var. <laughs> Bak ikiye ayrılmış, gördün mü?
5 kilonun 3,5'u taşacak baksana.
İkiye ayrılmış oğlum ona. Evet gidi. Bu da bizim mal. O vitaminsiz olan var, o bu. Bu da bizim bayramın küçüklüğü. Oğlum senin tipini sikeyim lan. İnsan gram değişmez mi oğlum?
Ya ben sana benimkini atsam.
Benimkini bulamadım.
Bak. Buradaki hangisi benim? Bu mu bu mu bu mu bu mu? Ha bu benim. Hala yakışıklıyım. Yani tipten değişiklik hiçbir şey yok. Cinayi cinayi.
Dur ben de atacağım, bekleyin. Nereye attınız?
Buna <clears throat> İlkokul aşkım. Evet, nasıl bakmışım? Ama şimdi emin ellerde. Ha bu da yo. Bu da bizim Bekir, Kululu Bekir. Sucuk tanrısı. Onu bilmiyorum.
Durun bekleyin, ben de atacağım.
O hayattaki kim bilmiyorum. Mama fotoğraflar atma.
Disco şeye bak.
Geri zekalı bayılacağım. Vay. Sen yakışıklıymışsın lan.
Tabi zenginlik ayrı bir şey kardeşim. Bak göstereyim de dur.
Ya ne alakası var ya?
Zenginlik ayrı bir şey. Para olunca böyle oluyormuş oğlum küçük çocuklar. Zenginlik ayrı bir şey. Bir de benim tipe bak aman. İşte büyüyünce böyle oluyor. Şey şöyle mi? <laughs>
Aşkım ben Ukrayna'dan Natasha, yıllardır seni arıyorum. Buraya geldiğinde oluşan aşkımızdan doğan meyvemizin babasını arıyordum ve sonunda buldum mucuk.
Benim bundan niye haberim yok? Ben bir Ukrayna'da hiçbir şey yapmadım ki. Benim kankalar park girerken ben banyodaydım. <laughs> Banyoda kuvvette yüzüyordum amına koyayım. Hayatımda kuvvet görmemişim ki. Yam yam gibi kuvvetliydim amına koyayım. Bak bir hafta Ukrayna'da tatil yaptım, tamam mı? Bir hafta boyunca kankalarım eve karı kız getiriyordu. Ben kuvvetteydim. Kuvvetteydim, sadece kuvvetteydim.
Kaslı kolların arasında ez beni, demir gibi olmuş penisini içimde hissettir gibi ya da onun sevdiği istediği şeyleri yapmak istediğini söyle, götünü al.
İlgilenmiyorum Leyla.